Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın bin on altıncı hadisine geldik. Esra'ul ardi haraben yusraha thumme yumnaha. Yeryüzünün en çok, en çabuk harap olacak yerler Kabe'nin solundakiler, sonra da sağındakilerdir. Asra'ul hayri sevaben el birru ve sılatur rahim ve asra'ul şerri ukubeten el bagyu ve kati'atur rahimi. Sevabın en çok, en çabuk görülen amel, sevabı en çabuk görülen amel, iyilik yapmak ve akrabalara iyi davranmaktır. Cezası en çabuk görülen de zulmetmek ve akrabalarla ilişkiyi kesmektir. Esra'u duai icabeten da'vetu gaibin li gaibin. Duaların en çabuk kabul edileni kişinin arkasından yapılan duadır. Esri'u bil cenazeti fe in teku salihatan fe hayrun tukaddimunaha ileyh ve in teku sive zalike fe şerrun ted'unehu an rikabikum. Cenazeyi çabuk götürün. Eğer o iyi bir ise bir an önce onu daha hayırlı bir yere kavuşturmuş, öyle değilse yine bir an önce onu daha kötü bir yer için omuzlarınızdan atmış olursunuz. Ussisetis semavatu seb'u vel aradune seb' ala kul huvallahu ahad. Yedi kat gök ve yedi kat yer İhlas suresi üzere üzerine kurulmuştur. Es'adun nasi bi şefaati yevmel kıyameh men kâle la ilahe illallahu halisan muhlisan min kalbihi. Şefaatimle kıyamet günü en çok mutlu olacak kişi gönlünden samimi olarak la ilahe illallah diyen kimsedir. Es'adun nasi yevmel kıyameh el-Abbas. Kıyamet günü insanların en mesudu Hazreti Abbas'tır. Esfir bi salati subhi hatta yaral kavmu mevaqi'a neblihim. Sabah namazını cemaatin ok attığı yeri göreceği kadar aydınlığa bırak. Yani geciktirin anlamında. Diğer hadis zaten bunu daha net ifade ediyor. Esfiru bil fecri fe innehu a'zamu lil ecri. Sabah namazını gün ağarıncaya kadar tehir edin ki ecri daha büyük olsun. Hanefi mezhebi bu hadisleri delil alarak, delil göstererek sabah namazını geciktirmeyi efdal, faziletli görüyorlar. Tabi Şafii mezhebi de başka rivayetleri, başka hadisleri delil getirerek onlar da erken vakitte kılmayı efdal görüyorlar.
Eslim thümme katil, önce Müslüman ol, sonra savaş. Birisi gelmiş demiş ki ben demiş ya Resulallah Müslüman olup öyle mi savaşayım yoksa savaşıp öyle mi Müslüman olayım demiş. Peygamber Efendimiz de kendisine önce Müslüman ol sonra savaş demiş. Ve bunun üzerine o kimse Müslüman oluyor, sonra da savaşa katılıyor ve savaşta şehit oluyor. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki az iş yaptı, çok sevap kazandı. Eslim ve in kunte karihen, istemeyerek de olsa önce Müslüman olur. Eslemu salamehallah ve gifarun gafarallahu leha ama vallahi ma ana kultuhu velakinnallaha velakinillah velakinillahu kâle. Eslem kabilesi kabilesine Allah selamet versin. Gifar'ı da Allahu Teala mağfiret etsin. Allah'a andolsun ki bunu ben söylemiyorum. Bunu söyleyen Allah'tır. Eslem kabilesine Allah iyilik versin. Gifar'ı da Allah bağışlasın. Onlar Allah ve Resulünün davetine icabet ettiler. Eslemte ala ma eslefte min hayrin, geçmişte işlediğin hayırlardan dolayı Müslüman oldun. Bir sahabi gelmiş demiş ki ya Resulallah ben cahiliyet döneminde çok köle azat ettim. İşte defnedecek, diri diri gömülecek olan kızları onları toprağa gömülmekten kurtardım. Demiş bunun bana bir faydası var mı? Efendimiz Aleyhisselam da işte sen önceden işlemiş olduğun o hayırlar sebebiyle şimdi Müslüman oldun buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselam. Eslemet Abdülkaysi tav'an ve eslemen nasu kerhen febarakallahu fi Abdülkaysi. İnsanlar zorla İslam'ı seçerken Abdülkays kabilesi isteyerek Müslüman oldu. Allah da Abdülkays'a bereket ihsan etsin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İsmi Azam'la alakalı gelen rivayetler. İsmullahil azam ellezî izâ du'iye bihi ecâbe fi thelâthi suverin minel Kur'an fil Bakarati ve Ali İmran ve Taha. Allah'ın kendisiyle dua edildiğinde duaları kabul ettiği İsmi Azamı şu üç surededir. Bakara, Ali İmran ve Taha suresi. İsmullahil azam fi hateynil ayeteyn ve ilahukum ilahun vahidun la ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim ve Fatihati Ali İmran Elif la mim Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. İsmi Azam şu iki ayettedir. Biri sizin ilahınız bir tek ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahman ve Rahim'dir ayeti. Diğeri de Ali İmran suresinin başı olan Elif La Mim Allah ki ondan başka ilah yoktur, diridir, her şeyin varlık sebebidir ayetidir.
İsmullahil azam ellezî izâ du'iye bihi ecâbe fî hâzihil âye kul kulillâhumme mâlikel mülk el âye. Allah'ın kendisiyle dua edildiğinde duayı kabul ettiği ismi azamı şu ayettedir. De ki ey mülkün sahibi olan Allah'ım. İsmullahillezî du'iye bihi ecabe ve izâ suile bihi a'ta davetu Yunus'a Yunus ibn Mette. İsmi azam dua edildiği zaman Allah'ın duaları kabul ettiği, onunla istenildiği zaman Yunus bin Metta'nın duasının verildiği isim, ismidir ki bu da la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. İsma'ul asammi sadakatun, ağır duyana söz işittirmek sadakadır. Adam duymuyorsa, kulağı ağır duyuyor, ona ne yapıyorsun? Biraz duyması için yardımcı oluyorsun. Esmahu ümmeti Caferun, ümmetimin en cömerti Cafer'dir. İsmah yusmah lek, müsamaha göster ki sana da müsamaha gösterilsin. Yani hoşgörülü ol ki sana da hoşgörülü davransın. İsmahu yusmah lekum, hoşgörülü olun ki size de hoşgörülü olunsun. İsma'u ve ati'u ve in istu'mila aleykum abdun habeşiyyun keenne ra'sehu zebibetun. Size idareci kılınan kişi isterse başı siyah bir üzüm tanesine benzeyen Habeşli bir köle bile olsa onu dinleyin, kendisine itaat edin. Esve'un nâsi serikaten ellezî yesriku min salati la yutimmu ruku'aha ve la sucudaha ve la huşu'aha. Hırsızlık bakımından insanların en kötüsü namazından çalandır. O namazın rukusunu, sucudunu ve huşuğunu tam yapmaz. Eşbehu men ra'aytu bi Cibril'e dihyetul kelbi. Gördüğüm insanlar içinde Cebrail Aleyhisselam'a en çok benzeyen kişi Dihyetul Kelbi'dir. Allah'ın gazabıyla alakalı gelen rivayetler: İştedde gadabullahi ala men za'ame ennehu melikul emlak la melike illallah. Kendisinin sultanlar sultanı zanneden adama Allah'ın gazabı şiddetli olur. Allah'tan başka sultan yoktur. İştedde gadabullahi ala zunat. Zinakarlara karşı Allah'ın gazabı çetin olur. İştedde gadabullahi ala imra'atin edhalet ala kavmin veleden leyse minhum yattali'u ala avratihim ve ve yeşrakuhum fi emvalihim. Bir topluluğa kendilerinden olmayan bir çocuğu onlara katan bir kadına Allah'ın gazabı şiddetli olur. Yani zina eden bir kadın. Çünkü o çocuk onların mahrem olanlarını görür, mallarına ortak olur. İştedde gadabullahi ala men âzâni fi etreti. Ailem konusunda bana eziyet edene Allah'ın gazabı şiddetli olur buyuruyor Aleyhisselam. İştedde gadabullahi ala men zaleme men la yecidu nasiran gayrallah. Allah'tan başka yardımcı bulamayan birine zulmedene Allah'ın gazabı şiddetli olur. İştedde ezmetun tenfer, tenferici. Kıtlık şiddetlendiğinde bolluk vakti yaklaşır. İşteravur rakîke İşterur rakîke ve şârikûhum fi erzâkihim ve iyyâkum ve zunce fe innehum kasîretun a'mâruhum qalîletun erzâkuhum. Köle satın alın, onları işlerinizde kullanın. Sakın zenci almayın, onların ömürleri kısa ve rızıkları az olur. Tabi bu bütün zenciler mi? Ama belki bu bir taife, bir topluluk olabilir. Allahu alem. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.